Sana da oluyor mu? Biriyle tanıştığında hemen ona bağlanmak, onunla geleceği düşlemek, her şeyi onunla paylaşmayı istemek. Ama sonra bir şeyler oluyor, ya o biraz uzaklaşıyor ya da sen kendini eksik hissetmeye başlıyorsun. Bu sana biraz tanıdık geliyorsa videonun tamamını izlemeni tavsiye ederim. Bazı insanlar ilişkiye hemen bağlanır. Daha tanımadan, emin olmadan karşı taraf hemen hayatının merkezi olur. Aslında çok çabuk bağlanmak çoğu zaman kaygılı bağlanma stilinin bir göstergesidir. Bu kişiler yalnız kalmaya tahammül edemezler. İlişkide kalmak için fazlasıyla tutunurlar. Hızlı bir şekilde karşı tarafa yapışma ihtiyacı hissederler. Ama çoğu zaman bu sevgiyle değil, terk edilme duygusuyla ilgilidir. Böyle zihinlerinde gizli bir düşünce dönüp durur. Hayatıma biri girerse her şey güzel olacak. Ama bu his çoğu zaman bir boşluktan gelir. İçeride bir eksiklik duygusu vardır ve ancak bir başkasıyla tamamlanabileceğini hissederler. Bu yüzden kendi başlarına mutlu olmak çok zor gelir. Ancak biri onları severse kendilerini iyi hissederler. Peki bu durumda ne olur? Kendilerini ilişki üzerinden tanımlarlar. Ben kimim sorusunun cevabı hep karşı tarafla bağlantılıdır. Ama bu çok yorucu bir döngüdür. Çünkü karşı taraf biraz uzaklaşsa hemen kaygı başlar. Kendini eksik ve değersiz hissetme hali oluşur. Peki bu döngüden çıkılır mı? Tabii ki. Bir sonraki videoda biraz bundan bahsedeceğim.